Kız 5. sınıfa gelmiş.
Evet.
Bir evlat kolay yetişmiyor. Sen bir de nitelikli bir yaşam sürecek, insanlığa faydası olacak, doktor olacak.
Evet.
Bu insan basit bir hata yüzünden ya bu olabilir mi ya? Akıl alacak iş değil ya.
Değil gerçekten.
Ötekisi bir müzisyen. İkisi de nitelikli insanlar.
Ülkenin ihtiyacı olan insanlar, evet.
İhtiyacı olan insanlar tabii. Bugün yani topluma faydası olan insanlar basit yani o kadar önlenemeyen bir şey değil, basit bir şey.
Önlenebilir.
Hatayla yavrum yazık yandı, kız gözümüzün, o video hala gözümün önünde düştü.
Evet.
Yazık o müzisyen çocuk düştüğünü sandı. O da elinle tutunca elektrik ona da geçti, o da gitti. Yani lan bu kadar basit olmamalı ya.
Evet.
Bu kadar basit olmamalı. Ve bir yağmurda işte görüyorsunuz her tarafı sular basıyor. Seller.
Arabalar yarıya kadar suyun altında kaldı o gün.
Şimdi işte ben bazen öyle kızgınlıktan laflar ediyorum ki hani böyle aşırı lüks otomobiller, helikopterler, artık o yatlar, aşırı lüks yaşam isteği.
Hı hı.
İşte bunlar küresel ısınmayı tetikleyen en büyük nedenlerden bir tanesi. Ama o insanlara şunu söylüyorum. Sen hayatında acaba bir ağaç diktin mi? Bir ormana bir faydan oldu mu? Bak bugün küresel ısınmayı durdurmanın en büyük nedenlerinden biri. İddia ediyorum. Tamam, önlemleri, karbon ayak izini azaltacağız, karbondioksit gazını azaltacağız. Ama onu absorbe eden, onu yok eden en büyük nedenlerden bir tanesi ormanlardır. Acaba o zenginler, o lüks yaşamı yaşayanlar bir tane ağaç dikmişler mi hayatlarında?
Siyaset bilimci bir hocamız vardı Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde.
Evet.
Benim dersimi alan öğrenciler bu üniversiteden bir ağaç dikmeden mezun olamaz.
Bravo. Bravo.
Mesela onun her yıl kampanyaları vardı. Bizim de öyle İzmir'e katkılarımız olduğu dönemler oldu öğrenciyken.
Çok doğru. Bravo.
Evet.
Şimdi gerçekten ben de bir insan evladı olarak çok yani 500'ün üstünde kendi ellerimle diktiğim ağaç var 25 yılda. Artı böyle çok ekonomik durumu iyi olan ve biz tabii çok önemli görevlerde, köşelerde yazdığımız zaman bizi çok sevenlerin elinden tutardım ben. Yanlış bölgelere arabamla götürürdüm. İşte buraya 5000 ağaç dik, ben seni programıma alacağım, köşemde yazacağım, seni haber yapacağım derdim. Motive ederdim onu ve bu şekilde de belki 200 binin üzerinde ağaç diktirdim.
Ya.
Bak 10 bin diktirdiğim var, 3 bin diktirdiğim var, 5 bin diktirdiğim var. Hep bu insanlara bak şurası yandı artık burası, hatta senin ismini de koyacağız. Adını soyadını bir levha dikeceğiz. Burası senin olsun, bu orman senin olsun deyip çok motive ettiğim insanlar var. Dolayısıyla Şimdi ben o ultra ultra lüks beton yığınlarında yaşayan, rezidanslarda yaşayanlara, arabalarıyla ultra lüks yaşayanlara bir kendilerine sormalarını düşünüyorum, diyorum. Acaba biz nasıl bir dünya bırakıyoruz çocuklara? Çünkü onların da çocukları vardır.
Çocukları var, evet.
Onların da çocukları var. Yani bir ormanları olmuş mu? Ağaç dikmişler mi? Bu küresel ısınmayı durdurmak için herhangi bir vakfa bir yardımında bulunmuşlar mı? Bu dünyaya bir katkıları var mı? Bakın seller olduğunda herkes görüyor bunu televizyonlardan. Tırlar bile kibrit kutusu gibi suyun içinde böyle kayıp gidiyor. O lüks arabalar kibrit kutusu gibi suların içinde kayıp gidiyor.
Hı hı.
Koca koca evleri alıyor, seller götürüyor. İşte bu bilim adamları bunları söyledi. 2018 yılındaki raporu çok iyi hatırlıyorum ben. Acil, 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 acil diye bir sürü acil söz vardı orada. Bunları acilen devletler, hükümetler almalı. Hatta insanlar da bu konuda çaba sarf etmeli diye.
Şimdi dünya imza atmadı mı 2040'ta artık fosil yakıtları bırakıyoruz.
Evet. Evet.
Türkiye'nin de hatta içinde bulunduğu.
Bravo. Bu arada fosil yakıt dedin. Ben sana Türkiye'nin bulunduğu noktayı söyleyeyim. Biz dünyada fosil yakıtları kullanan dördüncü ülkeyiz. Bak, içler acısı.
Ya.
Dördüncü çok tüketen.
Hı hı.
Yani onu da söyleyelim de çok tüketen. Birincisi Hindistan. İkincisi Çin. Üçüncüsü Rusya. Dördüncüsü Türkiye. Hatta Türkiye'ye fosil yakıt ödülü verildi Avrupa'da. Yani aslında bu şu anlama geliyor. Ödül değil bu. Yani karalama gibi bir şey.
Hı.
Yani siz o kadar çok fosil yakıt tüketiyorsunuz ki, yani odun, kömür ve petrol, bu fosil yakıtları da açalım. Yani karbondioksit gazının en çok olduğu, yani küresel ısınmayı en çok tetikleyen, bu yakıtları en çok kullanan ülke olarak bize ironi yapıp ödül verdiler Avrupa'dan.
Hı.
Dediler ki siz dördüncü sıradasınız. Bu yürekler acısı bir şey.
Evet.
Yürekler acısı bir şey. Dolayısıyla yani buradan bizi dinleyen insanlara lütfen duyarlı olun. Bakın bir rakam vereceğim şimdi size. Dünyada Amerika'da doğal olaylarla ilgili araştırma yapan Yale Üniversitesi vardır. Bu doğal felaketlerin yol açtığı rakamı ortaya koydu. 5 trilyon dolar. Bakın.